Evet. L R F ile güzel bir mavruş aldım. Dev bir mavruş. Gördüğünüz gibi. Şöyle aşağıya doğru musun Murat? Gösterir misin?
Hay maşallah.
Hay maşallah maşallah Murat.
Ay maşallah maşallah.
Bak.
Tosun, tosun.
Yusuf abi nasıl?
Süper. Nasıl demek, ne demek ya?
Zorlan çektik ya L R F. Mübarek. Şöyle baksana. Mübarek şuna bak ya. Koç koç.
Yusuf abi sen de geç Yusuf abi.
<laughs>
Görün görün Yusuf abi.
Yaklaş biraz şey.
Görüyorsun maşallah.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Şöyle bak. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir mavruş aldık. Allah nasip etti. Şöyle.
Söyle sen.
Allah tosun tosun.
<laughs> Kuzu kuzu.
L R F bayağı zorladı. Tor uzakta kaldı. Çok seri kafalar vurdu. Güzeldi yani mavruş. L R F'nin zevki bir başka. on numara. Gerçekten on numara. Evet.
Balığı dikkat.
Balık yok. Açılacak yer yok. Balık sağlam da. Gördüğünüz gibi. Tamam Murat.
Tevfik abi gör bunları gör. <laughs>
Tamam.